Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün önümüzde gördüğünüz şut ve gol oyununu oynayacağız.
Benim ismim Sadık Emen.
Benim ismim Osimhen ve buradan bir taş içeri girdiğinde kazanmış olacağız.
Burada 5 tane taşımız var.
Tamam, kim oynayacak? Taş kağıt makas yapalım. İlk ben başlıyorum.
Evet.
Arkadaşlar isterseniz başlayalım. Hadi hadi hadi. Hadi. Büyük ihtimal girecek. Hadi. Bak. Oo, gol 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 gol. <sighs> Tebrikler, tebrikler.
Tebrik ederim. Tebrikler.
İyi oyundu. Evet arkadaşlar, bu arkamızda gördüğünüz bütün oyunları oynayacağız kardeşimle.
Bütün oyunları
Özellikle en iyisi bu. Aşağıda abone olmayı, yan tarafa unutmayın.
videoyu like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.